Şimdi Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Eğercioğlu'nu selamlama konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Kıymetli Genel Başkanım, Üstadım Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve Mudanya Meydanı'nı, Mütareke Meydanı'nı dolduran aziz Türk milleti, hepinizi saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Kardeşlerim, ülkemin üzerinde kara bulutlar var, hırsızlar var, yüzsüzler var, arsızlar var, okyanus ötesine ajanlık yapan alçaklar var. Ama, ama bu milletin Haydar Baş'ı var, bağımsızlık lideri var, Atatürk'ü var, Mudanya'sı var. Bakınız, kara bulutlar, kara bulutlar ne kadar yoğun olursa olsun, bugün, bugün dünyanın başka yerlerinde güneş her tarafı ısıtıyor. Belki bu meydanın üstündeki bulutlar burayı karartmış olabilir. Ama bilin ki dünyanın yüz elli ülkesi milli ekonomi modelinden ışık alıyor. Dünyada insanlar Profesör Doktor Haydar Başbey'i ve onun modelinden istifade ediyor. Açlar doymaya başladı. İnsanlar sömürgecilerin, emperyalistlerin, katı kapitalizmin elinden kurtulacak bir yol buldu. Bir insan buldu ve ona sarılıyor. Şimdi Türk milleti öyle bir estirmeli ki üstündeki bulutları dağıtacak. Bu bulutların varlığı güneşin varlığını perdelemekten öteye gitmez. Güneş her zaman orada. Bu milletin ateşi her zaman var. Bu milletin güneşi her zaman var. Dün o güneş Gazi Mustafa Kemal'le bu meydanda doğmuştu. Bakınız, bu meydanda, Mudanya'da Kurtuluş Savaşımızın mührü vuruldu. Savaşın sonunda yedi düvel burada imza attı. Baş eğdi. Atatürk'ün ve aziz Türk milletinin yüceliğini kabul etti. Ondan sonra Türk milleti yepyeni bağımsız bir cumhuriyet kurdu. Şimdi aynı meydandayız. Onların ruhu burada. O ruh bu milletin içinde. Gene ayakta, Mudanya Meydanı'nda sizlerle beraber bu bayraklarla dalgalanıyor.
Kardeşlerim, Türk milleti, Türk milleti zillete mahkum olamaz. Türk milleti üç paralık insanların elinde bu hale düşemez. Ama bu hale gelişimizde bizim de suçumuz var. Bu insanlara güvenmek, bu insanlara inanmak, gözlerimizi kapatıp sandığa gittiğimizde medyanın yönlendirmesiyle okyanus ötesinden gelen seslere bakarak oy vermek gibi bir yanlışımız var. Şimdi bütün bunları değiştirme imkanı var. Sandık önümüze geldiği gün her şey yeniden başlar. İşte o gün geliyor. O gün geldiğinde biz bu bulutları dağıtacağız. Öyle bir rüzgar estireceğiz ki bütün dünyanın ışığını aldığı güneş tekrar bu topraklarda yükselecek. Haydar Baş'ın iktidar sesleri gelecek. Türk milleti yüce bir millettir. Bu millete kefen biçen çok olmuştur. Bu milletin hasta adam ilan edildiği zamanlar çok olmuştur. Artık sonu geldi denildiği zamanlar çok olmuştur. Ama her defasında bu milletin içinden bir büyük insan çıkmış, bütün bu senaryoları, bütün bu projeleri kaldırıp atmayı bilmiştir. Onun için asla ümitsiz olmayın. Bakın iki bin beşten beri bütün dünyanın elini öptüğü bir liderimiz var. Öyle bir lider ki kimse ona baş eğdiremedi. Kimse ona boyun eğdiremedi. Kimse onu manipüle edemedi. Bu ülkede yirmi sekiz Şubatlar yaşandığı dönemde de Haydar Baş gerçeği vardı. Bu dönemde AK Parti'nin karanlığının çöktüğü dönemde de Haydar Baş vardı. Bu dönemde Haydar Baş'ın çizgisi hiç değişmedi. Öyle bir bayrakla yürüyor ki bağımsız Türkiye diyor, bağımsız bir millet diyor. Evet, evet, hasretle beklediğimiz büyük liderimiz, milli ekonomi modelinin sahibi, sosyal devlet projesinin mimarı, Türk milletinin ezilen toplumların lideri, gerçek lider, büyük insan, Profesör Doktor Haydar Baş Bey meydanımıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Genel Başkanım. Hoş geldiniz üstadım. Milli ekonomi modelinin sahibi, dünya insanlarının kurtuluş ümidi, bağımsızlık benim karakterimdir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün temsilcisi, Ehl-i Beyt nefesinin meyvesi, üstadım Profesör Doktor Haydar Baş Bey.
Güneş meydanda doğuyor. Güneş burayı aydınlatıyor. Karanlıklar uzaklaşıyor. Meydan bağımsızlık temsilcisi Haydar Baş'la şenleniyor.